Evet arkadaşlar. Bugün herkese merhaba. Gördüğünüz gibi ayıcığın ismini okuyan, gördüğünüz gibi ayıcık tatlıysa yorumlara kalp bırakın, kalp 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 kalp. O zaman hemen başlayalım. Okey mi? Okey miyiz? Herkes patlamış mısırını falan aldı mı? Ya da cipsini falan. Bilmiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi şurada şey var. Bu arada bunlar benim evim arkadaşlar, noktacıklar. Hayalet değilim. Özel uygulamadan videolar çekiyorum. Bu yüzden böyle gösteriyor. Parmaklarımız gösterilmiyor. Bu arada bedava kalem yapma videosu gelsin mi? Yorumlara yazın. Hadi o zaman 1, 2, 3. Yaptınız mı arkadaşlar? Ben böyle kendi motorumla giderim arkadaşlar. Yemin ederim. O arabalara hiç ihtiyacım yok. Resme basıyorum. Arkadaşlar o arabaya bakın. Neyse. Bir saniye, bir şey oldu. Ama onların özellikleri var. Neyse, onların kornası yok. Hemen bunu kullanalım. Hızlıca gidelim. Bu özellikler bunu işe yarıyor. Evet, hadi hadi hadi, onları geçmemiz lazım. Alamadık. Olamaz. Bu fırtınalar tehlikeliymiş arkadaşlar. Bu arada ben de sizin gibi çocuğum. Yani 7 yaş grupları çok şanslı. Çünkü ben de 7 yaşındayım. Bu arada siz de okulda kendi grubunuzu oluşturduysanız like atın. Sonunda aldık bu arada. Alalım. Boş yere aldık. Ama roket gücü çok iyi. 2 tane aldık. Agalar. Gidiyoruz.
Hayır. Hayır, hayır. Boşuna kullandım. Düşersem. Roket gücü. Çık. Direkt. Aa, ben yanlış kullandım. Bir daha oynamak için bir daha oynayalım. Değil mi? Ay ben nereye girmiştim hatırlayan var mı? Buna girmiştim herhalde. Ama dur. Vargo House ayıcığına yanlışlıkla girdim. Neyse direkt artık dost takasındaki yerden gidelim. Nereye gideceğiz başka? Eve gidip gelene kadar bu hayvan acıkmazsa durur. Kardeşim Arda ağlıyor. She knows. She knows. My she knows. Verir miyim? Hayır. Ay bunlar artık geçti tarihe abi. Şimdi mama yerine gidelim mama. Bu arada yorum, takip, like istiyorum. Hadi. Hadi biz okula geç kalacağız. Arkadaşıma geçelim. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Neyse ben herhalde buna girmiştim. Geçmemi sağlayın. Like atın. Çıkalım biz de. Pardon arkadaşlar, mikrofonu kapattım. Bu arada gördüğünüz gibi sizi oynatabiliyorum. Buraya koyar mıyım? Hayır. <laughs> Şunu biraz geliştirelim. Yani deve bebek olur mu hiç? Bu arada arkadaşlar eğer ayıcığınızla birlikte giderseniz şey oluyor. Ayıcığınız yanınızda götürebiliyorsunuz. Böyle dönelim. <laughs> Her zamanki gibi benim klasiğim bu dövme. Bu arada arkadaşlar. Bu çok kötü. Bana ne? Bu ne lan? Şunlara bakın. Ben motoru seçseydim ezik kalırdım. Anladın? Neyse biz de alırız, sorun değil. Evet, 3, 2, 1.
Ama arkadaşlar neyse, bir hakkımı kullandım mecbur. Geri dönelim. Gelelim. <laughs> Hadi. Hoppala. Bana ne? <laughs> Ben haksızlığa uğramak istemiştim. Hiçbir zaman bu kadar kötü hissetmemiştim. Ay. Kirpinin gücünü kullanacağım birazdan. Evet, öndekine kirpi atıyor bu güç. Ya bir git kirpi gücü artık. Dedim ve hayır. Ama niye beni alıyor? He. Şimdi ben o kutuları alıyorum ya. İşte mücevherim olduğu halde. İşte onlar bana güç veriyor. Arkada biri varsa kusura bakmasın. Vallahi hiç uğraşamayacağım. Ateşi fullledik. Ben bitiş çizgisine gelmişim. Yarışı bitirdim oley. Artık bunun üstüne dans etmemiz var mı yok mu? Toki naki koki koki naki koki koki. Hayır, ben YouTuber'ım, çekilin. Hiçbiriniz YouTuber değilsiniz. Ya çekmeyin artık. Ya üçüncü ne alaka? Evet. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Annem sesleniyor. Sizin için dans açtım. Sizin için dans açtım. 2 dakikaya geliyorum.
So let me sing for you, like a bird in the mountain, like a child who cries for you, cries for you. So let me sing for you, like the streets and the avenue. There's nothing I'd rather do.
So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you, cries for you. So let me sing for you, like the streets and the avenue. There's nothing I'd rather do. Oh, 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 oh. So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you, cries for you. So let me sing.
Evet arkadaşlar, pardon, annemle karıştırdım. Çok özür dilerim. Ben balonumla uçuyordum. Yanlışlıkla balonumu uçurdum. <laughs> Evet, takas ede. Yok yok. Bako.
Bakın ben de Workaf'ın ayıcı. Gördüğünüz gibi Layla'ya istek attım.
Abla, saklambaç oynayalım mı?
Dur ablacığım, bak takas ediyorum. Neyse.